Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne iş yapacağız?
Bugün yapacağımız işlerden biraz bahsedelim. Öncelikle ahırımızı kürüyeceğiz.
Öncelikle evet, bugünkü işimiz bu.
Evet, bugünkü öncelikli işimiz bu. Çünkü bayağı bir pislik birikmiş. İneklerimizi havluya çıkartacağız. Ahırı kürümek için ahırın boş olması lazım. Traktörümüzü hazırlayacağız. Gidip gelberimizi alıp geleceğiz. Sonra kapılarımızı açacağız. Ondan sonra yukarıdan aşağı doğru sıyırıp ineceğiz. <laughs>
<laughs> Başka ne yapmayı planlıyordun cidden?
Bunu yaparken de Ayşe çekebilirse size video hazırlamaya çalışacak.
Hı?
Hazırlayabilir misin?
Bak beni sinir ediyor.
Beğenemedin mi?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Traktörümüzü hazırladık. Birazdan size ahırı kürüyeceğiz. Zaten videoda da göreceksiniz. Hayvanlarımızı dışarı çıkarttık.
Padoklarımızı açtık, hayvanlarımızı dışarıya çıkarttık ve ön hazırlıklarımızı yaptık.
Evet.
Birazdan ahır kürümeye başlıyoruz.
Şu an kepçeyi takıp ahırı küreyeceğiz. Şu an kepçe takılıyor.
Gel frene bas da ben. Wow, az kolu gevşedi ama. Tamam.
Arkadaşlar şimdi de gördüğünüz gibi abimle ahır kürüyoruz. Bu da erkek kardeşim Harun. Gel Harun. Merhaba de.
Merhaba.
İşte gördüğünüz gibi bugünlük de böyle bir video çekmeye karar verdik.
Evet arkadaşlar, şimdi size
Görüşürüz. Kamera arkasını göstereceğim. Aslında motor <laughs> konuşamadım. Motor kullanıyor gibi görün.
Bakın gelberimiz yok. Aslında biz böyle çıkartıyoruz dışarı.
<laughs> Tabii.
Ahırımızın son durumu. Bakın gördüğünüz gibi tertemiz.
Yeniden merhaba arkadaşlar.
Yeniden merhaba arkadaşlar.
Biz geldik, işlerimizi hallettik.
Biz geldik. Evet.
Tarlalarımızı gübreledik, aharımızı kürüdük. Ondan sonra ineklerimize yem verdik. Daha ne yapabiliriz bilmiyorum. Babam bizi yordu.
Birazcık gördü, evet.
Bayağı çalıştık. İşte işlerimizi hallettik.
Arkadaşlar şimdi peteklerimizi örtüyoruz.
Az açın.
Dur kardeşim ben geçeyim.
Onu niye içeriye almıyorsun?
Bir şey olmaz.
Dur.
Burada fenomenler var arkadaşlar. Ahar diş veriyorlar.
Lan git lan! Lan git! Bak git diyor. Oğlum bak git!